Sevgili izleyenler, hediye dağıtmak için son bir kez daha Londra sokaklarındayız. Bakalım karşımıza kimler çıkacak, kimlerle yarışacağız, kimler sorulara doğru yanıtlar verecek. Yarışma başlasın.
Merhabalar sevgili Lycamobile'ler. Efendim bizler yine bu hafta sevgili kameraman arkadaşımla birlikte sokaklardayız. Bu hafta Edmonton bölgesindeyiz. Yine Lycamobile hediye çantalarımızı dağıtacağız. Ama bu hafta bilgi sorusu değil, bu hafta muhabbet edeceğiz. Ne bekliyoruz? Edmonton'da turumuz başlasın.
İlk yarışmacımızda bilgi yarışması başlıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gazi Pehlivan.
Peki. Biraz asabi misinizdir?
Yok, işten dolayı biraz yorgunluk.
Evet, tatil var mı?
Tatil bu sene yok. Bu sene öyle değil.
Yok mu?
Yok, bu sene öyle gözüküyor, yok.
Tatile gittiğinizde nerelere gidiyorsunuz Gazi Bey?
Ben genelde Türkiye'ye gidiyorum.
Türkiye'ye nereye gidiyorsunuz?
Antalya, Didim, İstanbul. Bu üç yer. Bir de Malatya.
Malatyalı mısınız aslen?
Aynen, Malatyalıyım, evet.
Peki. Kaç yıldır Londra'da yaşıyorsun? Biraz kendinden bahset. Evli misin? Çoluk çocuk var mı?
Ben 21 senedir Londra'dayım. Evliyim, bir çocuğum var. Ayaz. Sağ olasınız. Nereden baksan 19 senedir evliyim. 9 senedir evliyim. Bayağı olmuş, evet.
Peki. Londra'da hayat nasıl gidiyor? Çalışıyor musun? İş sahibi misin? Biraz farklarından bahset. İş sahibi olmakla çalışıyor arasındaki fark nedir?
Ben hem çalışıyorum hem iş sahibiyim. İki işim var. Bir hem restoran ortağıyım. Hem de gündüz de Stark Eğitim diye bir şirkette menajerlik yapıyorum. Yani ikisi bir arada.
Au consulat numéro 39.
İkisi aradaki fark valla bence iş yeri olmak biraz daha stres sahibi olmak gibi bir şey.
Sorumluluk sahibi.
Sorumluluk çok daha fazla. Yani normal bir işte çalıştığın zaman iş saati bittiğinde artık düşünmüyorsun ama <coughs> kendi iş yerinde pardon çıktığın saat bile evde olsan bile aklın hala iş yerinde. O stres sıkıntı var.
Nuit à Tokyo, il est 5 heures au
Londra Mahallesi'ni izliyor musun?
İzliyorum. Evet, izliyorum. Daha önce de izliyordum. Daha önce de benim bir şirket vardı. Orada da Londra Mahallesi'ndeydik.
Peki ne düşünüyorsun Londra Mahallesi hakkında?
Valla çok güzel. Londra Mahallesi. Yani toplumun her kesimine dokunan bir program. O yüzden seviyorum. O yüzden izliyorum. Yani güzel.
Peki Lycamobile kullanıyor musun? Son sorum.
Ben kullanmıyorum ama ailem çoğu kullanıyor. Türkiye ile çok konuştukları için onlar kesinlikle kullanıyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum Gazi muhabbetin için. Sana şunu takdim ediyorum. Birlikte el sallayalım. Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, efendim Türkiye sabit hatları dakikası 1 peni, cep telefonlarını ise 5 peni arayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey 25-25'e save yazıp göndermek. Mesaj gönderiyorsunuz efendim ücretsiz olarak. Mesajı gönderdiğinizde tarifiniz başlamış bulunuyor. Sabit hatlara 1 peni, cep telefonlarını ise 5 peniye konuşabilirsiniz. Tekrar ediyorum, SAVE yazıyorsunuz. 25-25'e mesaj gönderiyorsunuz. Daha ne bekliyorsunuz? Mesajı gönderin, bol bol konuşun.
Şimdi sırada ikinci yarışmacımız var. Bakalım o nasıl bir performans sergileyecek?
Sevgili izleyiciler, şimdi yanımızda bir emekçi arkadaşımız var. Onu mekanında, yani çalıştığı yerde ziyaret ettik. Merhabalar.
Merhabalar.
Seni tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Özcan. Bingöllüyüm. Yaklaşık 5-6 senedir bu işi yapıyorum. Lahmacun, pide, ekmek yapıyorum. Herkesi davet ediyoruz tabii ki buraya.
Peki, işin zorlukları nelerdir? Biraz ondan bahsedelim.
İşin zorluğu tabii ki her işin bir zorluğu vardır. Hani işin zorluğu tabii ki hamur işi zor bir iştir. Hani herkes yapamaz.
Yorucu bir iş saati var, yorucu bir iş. Hamurları açıyorsun. Yani öyle dışarıdan göründüğü kadar kolay bir iş değil. Herkes gibi sen de emek vererek ekmeğinin parasını çıkartıyorsun, değil mi?
Öyle zor bir iştir.
Biz bu şekilde çalışıyoruz. Yazın da gidip tatil yerlerinde paralarımızı harcıyoruz. Çünkü tatile de ihtiyacımız var.
Henüz daha gitmedik ama gitmeyi düşünüyoruz. Evet.
Peki sen tatile gidecek misin?
Bu sene gitmeyi düşünmüyorum. Allah nasip ederse seneye gitmeyi düşünüyorum.
Nereye gideceksin?
Valla memlekete gideriz. Anamızı babamızı ziyaret edeceğiz. Odur başka. Nasip olursa Bodrum'a da henüz <laughs> düşünmüyoruz tabii ki. Olursa gideriz nasip olursa. Memleketin her şey güzeldir. Havasında tut yemeğine kadar her şey güzeldir. Evet.
Bir de sevdiklerimiz yanımızda olunca.
Tabii ki olur. <laughs> Tabii ki farklı bir şeydir.
Hiç girmeyelim. Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. El sallayalım.
Her zaman söylüyoruz, kitap okumayı ve yaşadığınız ülkeyi tanımayı ihmal etmeyin.